Fikri, ne yapıyorsun burada?
<laughs> Çok komik ya Allah'ım, çok komik.
Neymiş o komik olan?
Araç arkası yazılar hocam. Hocam bak ne diyor hocam. Bak. Hatalıysam çaldır kapat. Ben seni ararım. <laughs>
Güzel. Bak, bununla ilgili resimleri ve yazıları topluyorsun. Bana güzel bir sunum yapıyorsun. Tamam mı?
Of hocam ya. Hemen ödev, hemen ödev.
Efendim?
Tamam tamam hocam dedim. Bir saate hazırlarım.
Tamam.
Hazırsanız başlıyorum hocam.
Evet Fikri, hazırım.
İlk fotoğraftaki araba Toros. 1991 model. Boya değişen yok. Kilometre orijinal, evrakları full hocam.
Bir dakika, bir dakika. Bu kadar detaya gerek yok. Sadece dil bilgisi açısından incelemen yeterli.
Tamam tamam hocam. İlk yazımız hayaller de güzeldi. Yaşanabilseydi. Burada hayaller de kelimesindeki D bağlaçtır ve ayrı yazılmalıydı. Evet, bu fotoğraf bir gelin arabasından alınmış. Damadın kayınvalidesine teselli cümlelerini görüyoruz. Üzülme annesi, kızın kalbimin de bir tanesi. Burada da yine D bağlacı var ve ayrı yazılmamış. Üçüncü fotoğraf geldi. Uzun yolların çilekeş sahipleri, kamyoncu abimizden. Aşk acısı sonrası dile getirilmiş bir yazı galiba. Adımı avucuna yaz, beni hatırladıkça avucunu yalarsın. Hatırladıkça kelimesindeki C2 kendisinden önceki K sesinden dolayı sertleşerek Ç sesine dönüşmeliydi. Yani hatırladıkça olmalıydı. Bir sonraki fotoğraf evladına kızan bir babanın isyanı tadında bir yazı. Trafik kurallarına uysan ölür müsün diyor. Ölür müsün derken soru ekinden sonrası ayrı yazılmalıydı. Bu fotoğrafta da çilekeş kamyon sürücüsünün isyanı söz konusu. Ya olduğun gibi görün ya da gözüme görünme demiş. Burada ya da kelimeleri ayrı olmalıydı. Garibanlıktan yazıyı bile kendi yazmış abicim. Beni takip etme güzelim. Ben de yanlış yoldayım. Yine D bağlacının ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmasından kaynaklı bir yazım yanlışı var burada hocam. Oo, bu fotoğraftaki abim aracının arkasını yazı tahtasına çevirmiş maşallah. Azrail blöf yapmaz demiş ama blöf kelimesini yanlış yazmış. Doğrusu blöf şeklinde olmalıydı. Yine kendi el yazısını aracına nakşetmiş bir abimiz. Sana gelmediğim gün bil ki mazota gitmişim. Bil ki'deki ki bağlacı ayrı olmalıydı.
Bu abimiz aracına adeta reklam almış. Belki bir A101 değiliz ama bizi de harcaya harcaya bitiremediler diyor. Buradaki bizi de derken D bağlacı ayrı yazılmalıydı hocam. Köylerde yük taşımanın vazgeçilmezi nakliye canavarı traktörün römorkuna kendi el yazısıyla nakşedilmiş bir çalışma. Rahmetli baban da sollardı. Baban da kelimesindeki D bağlacı ayrı olmalıydı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.